Arkadaşlar, Lütfen Sevgilim adlı eserimi sizlere sunuyorum. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni tuşuna da basmayı unutmayın lütfen. Memnun olurum. Lütfen, lütfen sevgilim, beni bir ara. Lütfen, lütfen sevgilim, beni telefonla ara. Lütfen, lütfen sevgilim, hayalinde çiz beni. Lütfen, lütfen sevgilim, beni hatırla. Lütfen, lütfen sevgilim, seninle buluşalım. Lütfen, lütfen sevgilim, seninle görüşelim. Lütfen, lütfen sevgilim, beni unutma. Lütfen, lütfen sevgilim, gizlice buluşalım. Lütfen, lütfen sevgilim, seninle koklaşalım. Eski günler çok güzeldi, tekrar kavuşalım. Mazi hatırlayalım, o günlere dönelim. Lütfen, lütfen sevgilim, rüyalarda buluşalım. Lütfen, lütfen sevgilim, hayalinde çiz beni. Lütfen, lütfen sevgilim, mutluluğa koşalım. Lütfen, lütfen sevgilim, kalbimde buluşalım. Lütfen, lütfen sevgilim, kalbimde buluşalım. Lütfen, lütfen sevgilim, kalbime gir gizlice. Lütfen, lütfen sevgilim, kalbimde buluşalım.